Arkadaşlar merhaba. Bugün Güzelbahçe Mera'ya geldik. Saat şu anda iki buçuk üçe doğru geliyor. Ee, geçen gün bir gelmiştik buraya. Ee, Urla kum plajından sonra uğramıştık. Ondan öncesinde de bayağı da uğramadığımızı fark ettik. Bir deneme yapacağız. Hafiften rüzgar var. Dalgalı deniz. Denizin dalgalı olması benim hoşuma gidiyor. Ee, balık verimi açısından. Umarım balık verimli olur. Ee, dün mesela Karşıyaka'daydık. Bostan tarafındaydık. Bayağı verimsiz bir av geçti ama e, yani videosunu da paylaşacağız zaten, görürsünüz. Enteresan da yani hiç kimse balık alamadı vesaire. Ee, günlerden cumartesi, ayın kaçı bugün aşkım ya? yirmi
yirmi ikisi.
yirmi ikisi mi? yirmi ikisi, evet, yirmi iki Haziran cumartesi.
Evet, doğru.
Ee, oltası olan herkese rast gelsin. Biz şimdi hazırlıkları yapacağız. Daha yeni geldik. Bakalım oltanın üstünde neler varmış. Size de keyifli seyirler.
Balık dedin mi? Hop sahile. YouTube kanalında oltadan ötesine. Her hafta yeni av, her çekim aksiyon işte. Abone ol, videolar patlar be. Hey, hey oltadan ötesindeyiz, gel de izle. Macera denizde, paylaş bizle. Eğlence tam gaz, durmak yok bize. Takip et balıklar, dostumuz her gece. Oh, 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 oh. Deniz kenarında, oltamız elimizde. Misina sallandı, heyecan kalbimizde.
Ya dostlar, az önce kayalıkların orada bir anneanneyle kızı dalgalardan kayalara vuruyordu. Valla gördüm, direkt onlara fırladım. Kurtardık da. Çocuğun tabii her tarafı çizilmiş falan, anneanne de aynı şekilde ama kusura bakmayın, üstümü falan çıkarttım komple. Islandım, ayakkabılar, ayakkabılar, her şey sırılsıklam. O yüzden şimdiden özür diliyorum. Bundan sonra böyle devam edecek gibi görünüyor. Kuruyana kadar en azından üstüm başım. Bakalım, oltaları atmıştım ama şimdi onlar da tabii boşluğunu falan alamadım. Direkt bıraktım, fırladım. Sıkıntı oldu. Alacağım şimdi, yeniden atacağım hepsini. Size de keyifli seyirler. Umarım böyle kazalar gelmez. Yani dalgalar işte söylüyoruz yani çok tehlikeli. Özellikle kayalarda, kayalık alanlarda. Yani gene uyarmış olayım ben. Yapmayın arkadaşlar. Yani kayalıkta dalga varken hani bilmiyorsanız, yüzmeyi çok iyi bilmiyorsanız, biliyorsanız bile dikkat etmeniz lazım. Ne diyeyim? Kurtarmış olduk işte ee, anne, anneanneyle. Ufak bir kız çocuğumuz vardı. Aldık onları. Size de keyifli seyirler. Ha var var.
Evet, şu an ilk balığımızı aldık.
Bir şey geliyor ama.
Ne geldiği belirsiz.
Bakıyoruz. Huah!
İstavrit geldi. Güzel boy. Hoppa. Ben dedim ama bak martılar orada dedim. İstavrit var orada dedim. Gördün mü? <laughs> Gayet güzel bir boy.
Evet.
Şöyle istavrit geldi. İstanbul'da buna ne diyorlar?
İskorpit.
Yok.
<laughs>
O çarpan balığı aşkım. Ana var ya bak bak. Bak olaya bak. Bak. İğne çıkmış ağzından. Yem ipi ile yakalamışız balığı.
Çok güzel yemi sardım. Burada da kanıtıdır arkadaşlar.
<laughs>
Bakabilirsiniz. Yemi mükemmel sararım.
Dur bakayım dur. Guk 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 ötüyor. Bak.
Ötüyor mu?
Ha. Öten. Ha. <laughs>
Ay! Al onu al. Ben, ben onu alamam.
Alacağım alacağım. Bakalım şöyle. Yani yirmi dört santim falan. Bak guk yapıyor. Bak.
Nasıl bu?
Dostlar Türkiye maçını seyrettik. üç sıfırda bıraktım artık. Bıktım. Yani ara ara vuruş almaya devam ediyoruz. Şöyle akşam gün batıyor yavaştan. Güzel bahçede. Çok güzel görüntü var. Size onu da göstereyim istedim özellikle. Şöyle yavaş yavaş döndüreceğim tripodu. Gün batımında böyle size hızlandırırım. Beraber izleyelim şöyle. Gayet güzel bir görüntü var. Dostlar merhaba. Bugünkü avın sonuna geldik. Güzelbahçe'de. Ee, takımları topladık. Sadece benim olta takım var. Bir tane istavrit aldık. Bir tane kabalidaki aldık. Gündüz birisini kurtardık. Boğuluyordu işte. Yani boğuluyor dediğim daha doğrusu tam boğulmuyordu da kayalıklar var. Kayalıklara vuruyordu. Çocukla beraber. Onları kurtardık. Yani bugünkü avımız böyle geçti. Balık açısından çok verimli olmadı ama en azından birinin yaralanmasını önledik diyelim.
Şu anda balık sanırım basıyor.
Evet, benim oltaya hala balık basıyor. <laughs> Bassın artık, yapacak bir şey yok hayatım. Ee, abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Basıyor şu anda.
Aldı galiba.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Oltası suda olan herkese rast gelsin.